Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda her sene devamlı yaptığım ve tarifine çok güvendiğim bağ yaprak salamurası var. Ben yapraklarımı üç ayrı şekilde hazırladım ve bu tarifleri tüm ayrıntılarıyla iki videoda topladım. Birinci videomda yaprak salamurası var. Videoma geçmeden önce sizlere iki yıl önce yaptığım yaprak salamurasını göstermek istiyorum. Ekranda da göründüğü gibi yapraklar gayet güzel görünüyor. Şimdi kapağını açalım. Evet, telefonla çekimi durdurdum ve kapağını açtım. Bu şekilde C D kalemle kavanoz kapaklarına Mayıs yaprağı, Haziran yaprağı şekilde not almışım. Bu yaprak benim iki yıl önce yaptığım yaprak. Bağ yapraklarımız gayet güzel görünüyor. Sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Kavanozda yaprak salamurasında bir parmak kadar suyu eksilmiş fakat yaprağımda hiçbir bozulma yok. Yaprakları kavanozdan çıkartıyorum ve daha yakından görmenizi istiyorum ve iki sene olmasına rağmen yapraklarımda hiçbir bozulma yok. Yani sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Tarifime geçmeden önce ilk olarak yaprak alırken nelere dikkat ettiğimi açıklamak istiyorum. Yaprakların açık renkli, orta büyüklükte ve çok dilimli olmamasına dikkat ediyorum. Yaprağı elimle alıyorum, buruşturuyorum. Çabuk buruşuyor ve hemen açılmıyorsa bu yaprak tazedir, damarsız ve ince yapraktır. Yıkama aşaması biraz uzun sürse de yapraklarımı tek tek yıkıyorum. Yaprakları üst üste koyarken gelişigüzel koymayalım. Sap kısımlarına aynı yöne bakmasına özen gösterelim ki yapraklarımızı haşlarken ve kavanoza yerleştirirken zorlanmayalım. dokuz on yaprakları bir araya getirerek demet haline getiriyorum. Ben yapraklarımın saplarını koparmadım. Yaprakların sapları uzunsa sadece birazcık kısalttım. Yaprakların saplarını tamamen kesmeyelim arkadaşlar. Aksi halde yaprakların saplarını kestiğimiz yerden bir süre sonra yapraklarımız eriyebilir. Benim yaprak salamurasının uzun süre dayanmasının bir sebebi ise yaprak saplarını koparmamamdır. Yaprakları demet haline getirirken yırtılmış, güneşte yanmış yaprakları kenara ayıralım. Yanmış yapraklar tuzlu suyun içine girdiği zaman eriyeceği için onları kesinlikle kışlık salamura yapraklarımızın arasına katmayalım. Büyükçe bir tenceremizin içerisine su doldurup kaynatıyoruz. Kaynayan suyun içerisine iki yemek kaşığı kaya tuzu atıyorum. Tuzumuz sofralık tuz olmamalı arkadaşlar. Mutlaka kaya tuzu, iri tuz, turşuluk tuz artık nasıl adlandırıyorsanız o şekilde. Ee, ben kaya tuzu diyorum, kaya tuzu atıyorum. Benim yapraklarım beş kiloydu. Kaynayan suyum ise altı kilo kadar var ve ben altı kilo suya iki yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Salamura yapacağım kavanozların içerisine de bir tatlı kaşığı kaya tuzu atıyorum.
Demet yaptığım yaprakları bu şekilde sarıyorum. Maşamla tutuyorum. Kaynayan suyun içerisinde beş altı saniye kadar bekletiyorum. Kavanoza bu şekilde yerleştiriyorum. Benim yapraklarım çok çok tazeydi. beş altı saniye yeterli oldu. Sadece yaprakların rengi hafif dönmesi yeterli olacaktır. Kavanozu bu şekilde yapraklarla doldurduktan sonra kavanozun üzerine sıcak kaynar suyu koyuyoruz ve kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Salamura yapraklarımızı bu şekilde yaptığımız zaman iki sene rahatlıkla bekleyebilir. Daha fazla bekler mi bilmiyorum ama iki sene rahatlıkla bekleyebilir. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Kapakları hava almadıkça ve kapakları atmadıkları sürece, eğer ki kavanoz kapaklarımız küflü ve bozulmuş değilse ve kapaklarımızı sıkıca kapattığımız zaman kesinlikle yapraklarımız iki sene bozulmadan bekler diyorum. Bu sefer kavanozun dibine tuz koymayı unuttum. Kavanozun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kavanozun altına veya üzerine hiç fark etmez. Kavanozun üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekledim ve sıcak suyunu koyuyorum. Kavanozun kapağını kapatıp ters çeviriyorum. Evet, ben salamura yapraklarımı bu şekilde yaptım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kolay ve çok rahat oluyor. Bir kere denediğinizde her sene aynı tarifte kışlık salamura yapraklarınızı yapacağınızdan eminim. Ben yarım kiloluk kavanozları kullandım. Siz isterseniz bir kiloluk kavanozları da aynı tarifte kullanabilirsiniz. Kavanozları evin bir köşesine alalım ve üzerini örtelim. İki gün dokunmadan bekletelim. Bu süreçte kapakların atıp hava almadığını kontrol edelim. Kapakları atmadıysa salamura yapraklarımız olmuş demektir. Kavanozlarımızı serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edelim. Kullanacağımız zaman kapağını açıp yıkadıktan sonra direkt kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere salamura yaprak nasıl yapılır ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla anlattım. Lütfen yapacak olan arkadaşlar verdiğim püf noktalarına dikkat ederek yaparlarsa aynı sonuca ulaşırlar. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.